Golvar sunar.
Golvar'ın sunduğu Dört Köşe Futbol'a hoş geldiniz. Bir devre arası programında roket gibi, zımba gibi tempolu bir devre arası programı yapacağız. Çünkü malum süremiz çok az. Çok çok kısa sürede bu işi bitirmemiz lazım. Şimdi tabii ki şunu söylemek lazım. Bu kısa sürede Galatasaray fena başlamadı. İyi başladı maça. Daha iyi takımdı, daha kaliteli takımdı. Oyunu asla ve asla rakibine bırakmayan takımdı. Ve nitekim golü de buldu arkadaşlar. Yani Galatasaray maçı 1-0'a getirdi. İnönü'de 1-0 öne geçti. Peki sonra ne oldu? Arkadaşlar ne yazık ki Galatasaray sonrasında bir duran top golüyle 1-1 duruma düştü. Açıkçası o duran top golü gelmeseydi Galatasaray herhalde gol yemeyecek gibi gözüküyordu. En azından ilk yarı itibariyle. Fakat arkadaşlar gol beklenen yerden geldi. Duran toptan geldi. Hatırlayacaksınız hem maç önü programında hem de daha önceki bu hafta içerisinde yaptığımız programlarda Beşiktaş iki cins gol atabilir demiştim Galatasaray'a. Ne demiştim? Birincisi duran top demiştim. İkincisi de Abubakar'ın şapkadan tavşan çıkaracağı bir gol. Ceza sahası dışından müthiş bir şut. Ya Beşiktaş böyle gol atar dedim ya da duran toptan atar dedim. Hatta Cenk Tosun atar dedim, onu da büyük ihtimalle. Orada yanılmışım. Golü Cenk Tosun değil, Saiss attı. Ama tabii ki sonuç fark etmedi. Sonuçta Galatasaray golü yemiş oldu arkadaşlar. Daha da üzücü olan kısım, Galatasaray golü yedikten sonra çok fazla tepki gösteremedi. Ne yazık ki tekrar oyundaki o 0-0 iken hatta 1-0 iken ki üstünlüğünü Galatasaray sürdüremedi ve açıkçası biraz zaman zaman telaşa kapıldık. Yani acaba Galatasaray hep böyle mi devam edecek yoksa toparlayacak mı diye. <clears throat> Şunu söylemek lazım. Beşiktaş'ın attığı gol dışında yine bir kafa pozisyonu var. Akan oyunda bu sefer Redmond adamı geçip güzel bir orta kesti ve arkasından önüne koştu. Cenk Tosun bizim sağ bekimiz Boey'nin arkasından önüne koştu, kafayla vurdu. Allah'tan avuta attı. Yani arkadaşlar gözüken şu, fiziksel anlamda güçlü oyuncularıyla özellikle duran toplarda Galatasaray'ın fiziksel olarak zayıf oyuncularını ezmeye çalışıyorlar. Özellikle Torreira'nın üstüne oynuyorlar. Özellikle Oliveira'nın üstüne oynuyorlar. Mertens'in üstüne oynuyorlar. Yani Galatasaray'da işin açıkçası eğer Oliveira çıkıp Berkan girerse ben daha iyi olabileceğini düşünüyorum. İlk yarıda nitekim gerçekten sıkıntılı olan oyuncular bunlar gibi gözüküyor. Oliveira gibi, Mertens gibi. Çünkü oyunda orta saha çabuk geçiliyor Galatasaray orta sahası. Şunu söylemek lazım. Fenerbahçe maçında çok kötü gözüken ve oyundan alınan Gedson bu maçta tabii ki Beşiktaş'ın en iyi oyuncularından biri olarak gözüküyor. Tabii ki bunda biraz da Galatasaray orta sahasının fiziksel zafiyetinin de etkisi var. Oyuncu özelliği olarak biliyorsunuz Oliveira çok zeki bir oyuncu, çok teknik bir oyuncu ama asla bir 70-80 metreyi koşacak, sürekli tempo yapacak, Gedson'la birebir bu tempoyla çarpışacak bir oyuncu da değil. Arkadaşlar lütfen likelamayı unutmayın. Hatırlatmayı unuttum tabii ki. Böyle devre arası yayınlarında böyle süratli giriyoruz. Hatırlatmayı unuttum. Lütfen arkadaşlar likelayın. Like çok önemli. Abone olmayanlardan da abonelik rica ediyorum. 10.45'te bu gece maç sonu yayını da yapacağım. Ama sizden ricam hemen like'a basmanız. Like sayımız çok az. Şu anda gördüm bu arada. İzleyenlerin 3'te 1'i bile like'lamamış arkadaşlar. Lütfen like'layın. Sizden rica ediyorum. Tabii ki Galatasaray'ın ilk 11'ini paylaşmak lazım ama bir de yedekler var. Yani eğer ihtiyaç olursa oyuna girecek oyuncular var arkadaşlar. Bakalım onlar kimler? Yedek kulübesinde tabii ki özellikle ofansif anlamda Galatasaray gole ihtiyaç duyarsa oyuna girebilecek oyuncular. Hemen şöyle bakıyorum. Şöyle arkadaşlar ben biraz donduğumu fark ediyorum ama inşallah yayına yansımıyordur. Şimdi yedeklere baktığım zaman oyunu değiştirme anlamında özellikle fiziksel üstünlük anlamında Zaniolo, Gomis, Berkan, hatta Kaan ve Barış gibi oyuncular benim ilk aklıma gelen. Yani gerçekten şöyle bir paket yapılsa hepsi fiziksel olarak güçlü. Sadece tabii ki Gomis Tempo anlamında değil ama Gomis de ceza sahasında stoperlerle boğuşma anlamında güçlü olabilir diye söylüyorum ama tabii ki özellikle geçtiğimiz hafta yaşanan olaydan sonra Gomis'e süre verir mi Okan Hoca kuşkuluyum. Tabii ki belki Okan Hoca farklı bir şeyler düşünüp Mitso, Yunus gibi oyuncuları da yine takıma belli bir dinamizm kazandırmak adına oyuna alabilir. Ama şunu söylemek lazım. Yine derbi kahramanı Icardi, Mauro Icardi yine golünü attı. Yani gerçekten enteresan bir adam. Ben açıkçası ilk Beşiktaş maçına çok benzetiyorum senaryoyu. İlk maçta da biliyorsunuz Icardi gol atmıştı. 1-0 Galatasaray öne geçmişti. Sonrasında bir duran top golü yemişti Cenk'ten Galatasaray. Maç 1-1 olmuştu ve yine Icardi ikinci golü atarak skoru belirlemişti. İnşallah bu maçta da yine skoru belirleyen, galibiyet golünü atan Galatasaray olur. Kim atarsa atsın ama hani Icardi atacaksa da Icardi atsın, şikayet etmeyiz tabii. Arkadaşlar şimdi biraz yorumlara bakalım. Sergio Berkan değişikliği şart. Ben de bunu söyledim yayın sırası, maç sırasında, özür diliyorum. Mertens çok etkisiz, Bünyamin doğru. Tamam, oyuncular mücadele ediyor. Cidden iyi konsantre olmuşlar. Ama rakip sahada da isyan etmesinler, birbirlerine serdeniz bulunmasınlar. Muslera pas yapmasın korkuyorum demiş. Mertens çok iyi değildi ilk yarı. Ben de katılıyorum sizlere. Yani Mertens, Oliveira gibi isimler arkadaşlar net bir şekilde ilk yarıda etkisizlerdi. Onu söylemek lazım. Orta sahada sadece Galatasaray'da Torreira vardı. Şunu da görmek lazım. Beşiktaş öyle ya da böyle, bu şutların çoğu karavana şutlar tabii ki. Ama 6 şut çekmiş. Galatasaray ise sadece bir şut çekmiş. <clears throat> Özür diliyorum. Arkadaşlar ne olursa olsun, oyun planı ne olursa olsun Galatasaray'ın ben ilk yarıyı bir şutta geçirdiği bir ilk yarıyı kabul etmiyorum. Yani bu standart Galatasaray standardı değil. Bu Galatasaray'a yakışmıyor. Hani bunu böyle gördüğünüz zaman diyebilirsiniz ki Beşiktaş tek kale oynadı, Galatasaray'ı ezdi. Hayır, öyle bir durumda yok. Demek ki Galatasaray hücumlarda biraz daha topu gevelemek yerine biraz daha hızlı bir şekilde pozisyon yaratıp şut atmaya, gol atmaya odaklanmalı. Yani Galatasaray böyle bir devrede 45 dakikada bir şut çekecek takım değil arkadaşlar. Hep eleştirdiğimiz Fener gibi oynamayalım yani. Hani öyle oynamıyoruz ama İş oraya çıkıyor. Yoksa Galatasaray bugün özellikle ilk yarım saatte bence İnönü Stadı'nda gayet güzel bir oyun sergiledi. Ama sonrasında işte biraz ipin ucunu Beşiktaş'a verdi. Özellikle de eğer böyle bir probleminiz varsa, yani bir fiziksel eşleşme probleminiz varsa duran toplarda yapmanız gereken basit arkadaşlar. Ya duran top vermeyeceksiniz ki o çok zor ama en azından ilk yarıda verdiğinizden daha azını vermeniz gerekir. Ya da duran topta yaratıcı çözümler bulmaya çalışacaksınız savunma anlamında. Yani gerekirse daha sert bir adam adama deneyeceksiniz. Orada Galatasaray'ın ikinci yarıda bu duran toplara önlem alması lazım. Hakem tabii ki şunu söylemek lazım. Siyah beyaz hata yapmadı. Ama şunu söylemek lazım. Beşiktaşlı oyuncular sık sık kendilerini yere atıyorlar ve tribünü de arkalarına alarak sert bir şekilde hakeme jestlerle, mimiklerle itiraz ediyorlar. Hakem süklüm püklüm oluyor. Hakemin burada o futbolcuları sert bir şekilde uyarması lazım ve gerekirse de sarı kart göstermesi lazım. Özellikle Gedson her pozisyonda kendini yere attı. Yani bir hava topu mücadelesinde kafa kafaya çarpışmışlar izlenimi verdi. Sonradan bakıyoruz alakası yok. Kafasına top gelmiş, uf olmuş Mertens'in. Yine Torreira'nın bir mücadelesinde Torreira çok temiz topu alıyor. Gedson yere atıyor kendini, yerde kalıyor. Yani Gedson'un bu özelliklerini değiştirmesi lazım. Emre Işık kötü gol yedik diyor. Vallahi Emre, yayın öncesi söylediğim golü yedik. Açıkçası benim en sinirlendiğim olaydır bu. Yani sürpriz bir gol yersin, dersin ki tamam. Ama bu duran top golünü Galatasaray yememeli. Yani bile bile ladestir bunun adı. Ben bu hafta 3 programda Beşiktaş gol atarsa Galatasaray'a duran toptan atar diyorum. Yemeyeceksin bunu Emre. Yememeliydi Galatasaray. Yani bunun çözümünü ben teknik adam değilim. Ama Okan Hoca ve kadro kafa kafaya verecekti. Bu golü nasıl yemeyiz diye çalışacaklardı. Yani <clears throat> üzüldüm. Üzüldüm. Açıkçası üzüldüm. Mertens sahada kalmalı. Sergio Berkan değişikliği lazım. Orta alanı alamıyoruz demiş. Tabii Kürşat şunu da söylemek lazım. Beşiktaş 60'lardan sonra düşen bir takım. Galatasaray oralara bir bir gelirse ben 60'lardan sonra maçı Galatasaray'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bütün yorumları paylaşmıyorum tabii. Ama ortak bir görüş olarak Oliveira <clears throat> ortak bir görüş olarak Oliveira ve Mertens'in ilk yarının kötü oyuncuları olduğuna dair ortak bir kanaat var.
Evet Emre, yani burada gerçekten Beşiktaş'ın istediği oyuna doğru döndü. Özellikle ilk yarım saatten sonra onu ben de gördüm. Birazcık kıpırdansak koparacağız maçı ama istemiyor bazı oyuncular maçı kazanmayı. Topu veriyoruz resmen. Ya öyle demeyelim ama doğru. <clears throat> Arkadaşlar sol tarafımızdan atak yedik diyorsunuz. Doğru. Oradan oynayacakları belli. Çünkü senin kadro olarak en zayıf tarafın sol bek. Onların en güçlü tarafı da sağ açık. Çünkü bakın ileride üçlü oynuyorlar. İkisi aslında santrafor. Yani Cenk oyun kurmaktan ziyade Larin gibi, geçen seneki Larin gibi arka direkten kafa golü atmak için daha ziyade bir ikinci santrafor. O üçlüden top taşıyacak olan, bu ikiliye top taşıyacak olan oyuncu Redmond. Redmond çok formda bir oyuncu. Onun karşısında da Adekugbe var. Ama Adekugbe'den iyisi Galatasaray kadrosunda. Yani Redmond'ı müthiş durduracak inanılmaz sol bek yok arkadaşlar Galatasaray'da. Biz Adekugbe ile oynamak zorundayız bugün ve Redmond'a önlem almak zorundayız. Hayat zor. Onlar da Icardi'ye önlem almak zorundalar. Onlar da Kerem'e önlem almak zorundalar. Yani adamların soldan hücum edeceğini zaten kapatayım, ben maçı hiç izlemeyeyim. 90. dakikada size derim ki Beşiktaş duran toptan golü bulmaya çalıştı. Galatasaray'ın sol tarafından kendi sahalarından hücum ettiler. Yani bu 2 kere 2 4. Bu kaçınılmaz. <clears throat> İlk maçta da böyle bir gol yedik. Her iki pozisyonda da Abdülkerim var. İlkinde Redmond'ı orada yaptırdı. Golde de yine Abdülkerim boşa çıktı. Ya bu maçta Abdülkerim'in yedirdiğini düşünmüyorum golü. Öyle söyleyeyim. İlk golü hatırlamıyorum çok detaylı oradaki şeyi ama bir de yani Bülent ne yapalım? <laughs> Yani Abdülkerim oynatmama şansın var mı işte? Biraz da bu zaten hani geçmiş olsun diyeceğimiz bir şey. Ben Beşiktaş'ın çok iyi oynadığını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bir iç saha maçında onların da kaleyi tutan şutunun bir olduğunu söyleyelim. Teşekkür ediyorum Bülent. Arkadaşlar lütfen like'ları ihmal etmeyelim. Bir de tabii sponsorumuz Golvar'la beraber sizlere Galatasaray forması hediye edeceğiz. Onun da şartlarını bu videonun açıklama kısmındaki şartları okuyun arkadaşlar. Galatasaray forması kazanma şansını kaçırmayın. Lütfen videonun açıklama kısmındaki şartları okuyun. Şöyle son yorumlara gidelim.
Kendi oyunumuzu oynarsak yeneriz demiş. Barış, Leo, Berkan beraber ısınıyor. Matematik doğru. İki Türk girecekse bir yabancı da girebilir. Öyle düşünebiliriz. Beşiktaş iyi oynamıyor. Mertens ve Oliveira yüzünden eksik oynuyoruz. Daha kaliteli olan biziz. Biraz kıpırdandığımızda Beşiktaş silinir sahadan. Tabii ki Beşiktaş'ın açıkçası seyirci avantajı da var. Bir baskı yaratıyorlar ve hakemi etki altına almaya çalışıyorlar. Ama ben Galatasaray'ın tecrübeli oyuncularının amiyane tabirle bunu yememesi gerektiğini düşünüyorum. En yemeyecek iki oyuncu da Mertens ve Oliveira. Belki de ikinci yarı Okan Hoca onlara bir şans daha verecek ve onlar da bu şansı iyi kullanmaya çalışacaklar. Ataberk, Beşiktaş'ın başka türlü oynama şansı yok. Beşiktaş fiziksel olarak ve sertlikle Galatasaray'ı tribünü ve hakemi de etkileyerek burada destek yapmaya çalışacaklar. Bence de golde Oliveira'nın hatası var. Aynen öyle. Çok fazla yere attı Beşiktaşlı oyuncular. Özellikle Gedson ve Aboubakar'ın biraz bu işleri fazla kovaladığını sezdim. İnşallah ikinci yarı hakem kötü bir hata yapmaz. Bunu kastettim Tufan. Teşekkür ederim. Yani fiziksel dezavantaj derken kastettiğim boydu. Duran toplarda zorlanmamız normal. Arkadaşlar lütfen like'lamadan çıkmayın. Bu akşam 10.45'te canlı yayında yine sizlerle olacağım. Lütfen abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın ki bu akşamki canlı yayını kaçırmayın. Akşam görüşmek üzere. İnşallah Galatasaray'ın galibiyetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Golvar sundu.